Kaza D altı yüz elli Karayolu Pamukova ilçesi Gökgöz Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yol çalışması sebebiyle tek şeride düşen bölgede Bilecik istikametine ilerlemekte olan kırk bir E Z sekiz yüz otuz dört plakalı minibüs şoförü önündeki aracın yavaşlamasıyla birlikte ani fren yaptı. Bu sırada elli dört H A yedi yüz on iki plakalı tır sürücüsü de önünde duran minibüse çarpmamak için durdu. Aynı istikametten gelen kırk bir A C E iki yüz altmış bir plakalı tır sürücüsü ise duramayarak elli dört H A yedi yüz on iki plakalı tıra çarptı. Ardından A O A kontrolündeki kırk üç A A G yedi yüz yirmi plakalı tır da kırk bir A C E iki yüz altmış bir plakalı tıra çarptı. üç tır ve bir minibüsün karıştığı zincirleme trafik kazasında şans eseri yaralanan olmadı. Kaza sebebiyle adeta savaş alanına dönen bölgede trafik durma noktasına geldi. Kısa bir süre ulaşıma kapanan yolda araçların kaldırılmasıyla birlikte trafik normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Aynen. Bu tarafa gelsin. Gel gel. Gittin mi? Evet abi. Ne var ki? Kim yükmüş? Git. Abi. Gel. Devam et hadi.